Önce bu musibette, bu felakette hayatını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Zaten onlar için müjdeleyici hadisler var.
Evet.
Göçük altında kalan, suda boğulan, yangında yanan insanlar için Efendimiz şehitlik müjdesini veriyor.
Evet.
İnşallah bu onlar için ahirette bir mükafat olur. Bu da bizi az da olsa teselli eden bir durum. Cenab-ı Allah rahmetiyle onlara muamele eder inşallah. Kalanlara da, yaralı olanlara şifalar diliyoruz. Geride kalan yakınlarına da sabrı cemil niyaz ediyoruz Cenab-ı Allah'tan. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Allah böyle felaketleri bir daha bu ümmete göstermesin inşallah.
Amin. Amin.
Cenaze namazına gelince, normalde Hanefi mezhebinin görüşüne göre e, namazı kılınacak cenazenin hazırda olması, yani namaz kılanların önünde olması gerekiyor.
Evet.
Fakat Şafii mezhebine göre böyle bir şart yoktur. Yani hazırda bulunmayan cenazeler için de ta dünyanın öbür ucunda bile namaz kılmak isteyenler onun için namaz kılabilirler. Nitekim Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz de Habeş kralı Necaşi Ashame vefat ettiğinde Medine-i Münevvere'de sahabilere kardeşiniz Ashame için gıyabi cenaze namazı kılınız diye emir vermiş ve kendisi kıldırmıştı cenaze namazını.
Evet.
Onun için e, şehitlerimiz için, işte depremde hayatını kaybeden kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılınması sünnet-i seniyeye de uygundur. Allah kabul etsin inşallah.
Amin.